iki bin sekiz yılında Cumhuriyet Halk Partisi ilçe gençlik kollarında başladığım siyaset hayatıma üç dönem ilçe ana kademe yöneticiliği, akabinde Beykoz Belediye Meclis Üyeliği ve şimdi de Beykoz Belediye Başkan Vekili olarak devam ediyorum. Bundan tam on iki gün önce Beykoz Belediye Başkanımız Sayın Alaaddin Köseler hukuka hiç yakışmayan bir şekilde gözaltına alındı. Oysa savcılıkla belediyemiz arası sadece yüz elli metre. Çağrıldığında ifade vermeye gidebilecek olmasına rağmen altmış beş yaşında hayatı Beykoz için mücadeleyle geçmiş, Beykoz halkının helal oylarıyla seçilen başkanımız Alaaddin Köseler gecenin dördünde polis baskınıyla gözaltına alındı. Yapılan bu muameleyi hukuken de vicdanen de doğru bulmamız mümkün değil. Bu süreç sadece belediye başkanımızın değil, Beykozların iradesine ve demokrasimize yapılan bir müdahaledir. Ancak bilinmelidir ki bizler gücünü Beykozların iradesinden alan Beykoz Belediye Meclisi'nin Cumhuriyet Halk Partili üyeleri olarak Beykoz'a ve Beykozların iradesine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bu hukuksuzluk günlerinde kendisi bizzat gelerek yanımızda olan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e ve şahsında Genel Başkan Yardımcılarımıza, parti meclis üyelerimize, İstanbul İl Başkanımız Sayın Özgür Çelik'e teşekkür ediyoruz. İlk günden beri bizleri hiç yalnız bırakmayan ve çıktığı yolda hedefine ilerlerken asla yalnız bırakmayacağımız Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na ve ilçe belediye başkanlarına ve Büyükşehir Belediyesi meclis üyelerine en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Geceler boyu tepkisini göstermek için belediye meydanını dolduran Beykoz İlçe Başkanımız Mahir Taştan'ın şahsında ilçe yöneticilerimize, kadın ve gençlik kollarımıza, ilçe örgütümüze, diğer ilçelerden gelerek bizlere destek olan ilçe başkanlarımıza, ilçe yöneticilerimize, örgütümüzün ayrı ayrı her bir ferdine ve haksızlığa karşı çıkan bütün Beykozlara minnettarız. Başkan vekili seçimlerinde çelik gibi bir iradeyle Cumhuriyet Halk Partili Beykoz Belediye Meclis üyelerimizin özverili ve sağduyulu oluşu birlik ve beraberliğimizi her zamankinden daha güçlü kılmaktadır. Beykoz'un daha adil, daha yaşanılabilir ve daha güçlü bir ilçe haline getirmek için hep beraber gayretlerimizi sürdüreceğiz. Bizler de halkımızın bize verdiği sorumluluk bilinciyle yılmadan, yorulmadan, inanç ve azimle yola devam ediyoruz. Çünkü Beykoz dayanışmayla büyür, birliktelikle güçlenir ve ortak irade ile bir geleceğe yürür. Bu vesileyle tüm meclis üyelerimize Beykoz'a sahip çıkma kararlılığımızı bir kez daha vurgulayarak bu dayanışmaya daha da güçlendirmeye davet ediyorum. Şunu da belirtmek isterim ki Beykoz'umuzun faydasına olacak tüm projelerde siz değerli belediye meclis üyeleri arkadaşlarımızın desteğini yanımızda hissetmek isteriz. Bu duygu ve düşüncelerle Alaaddin Başkanımızın özgürlüğüne bir an önce kavuşmasını diliyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.